İyi geceler güzel dostlarım. <clears throat> Yarın endeksimiz açılıyor <clears throat> Allah'ın izniyle. Arkadaşlar 9 gün önce bir gece vakti hissemiz 3180'i denediğinde ben size bir video atmıştım arkadaşlar. Ve orada size kuluçkaya yatırma dönemini anlatmıştım. <clears throat> Bunun için ne lazım geldiğini söylemiştim. Şimdi şöyle bir o videoyu tekrar dinleyelim. Hepsini değil tabii, bölüm bölüm.
Ha benim çok öyle hani YouTuber'luk gibi bir şeyim de yok. Sayenizde meşhur da olduk. İnsanlar ulaşıyor bir şekilde. Hisseye kuluçkaya yatırma dönemi, geçmiş tecrübeler iş başında arkadaşlar. Şimdi bir, psikolojiniz çok kuvvetli olacak. Bakın.
Evet arkadaşlar, kuluçkaya yatırma döneminin en kritik maddesi psikolojidir. Etkilenmeyeceksiniz. Siz hedefe odaklanacaksınız. Bakın 9 gün önce 3180 TL idi hissemiz. Şimdi 3500'e dayandı. Hala aynı yerdeyiz. 9 gün önce söyledim. Bir kere psikolojiniz çok kuvvetli olacak. Devam.
Bu anlattıklarım bu saatten sonra girecekleri ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bu saatten sonra bakın 3180 yarın muhtemelen de artı açacak. Bu saatten sonra maliyetlenen adamları artık benim anlattıklarım şimdilik ilgilendirmiyor.
Burada şimdilik diyorum. Bakın bu yanlış anlaşılmalara meyil olmasın. Uzun vadeci değilsen, buradan hisseyi aldım, %5-10 yapar çıkarım diyorsan onun için seni ilgilendirmiyor bu. Ben kısa vadecilere, al satçılara zaten hiçbir şekilde bu hisseye bulaşmayın diye hisse 1000 TL'deyken de söyledim.
Ve hiçbir sorumluluğu da kabul etmiyorum arkadaşlar. Bakın. Burası çok önemli. Ben 3300'den aldım, 3500'den aldım. Bunların hiçbirini artık kabul etmiyorum. Bu sizi artık ilgilendirmiyor. Ha alırsınız, kendi fikrinizce devam edersiniz, o başka bir şey. Çünkü biz aylardır buradayız ve bu hissenin 800'lerden aktif olarak yorumluyoruz. Ve dönem dönem zamanı geldiği zaman ne yapacağımızı anlatacağımı söylemiştim. Şimdi bir, bu konuda anlaşalım.
Bu saatten sonra girecekler, kendi kararlarıyla hareket edecekler. Çünkü hisseyi kuluçkaya yatırma dönemi biraz pusuya yatma dönemidir.
Evet arkadaşlar. Pusuya yatma dönemi sadece siz değil. Tüm yatırımcıların, çimbeton yatırımcılarının, girmeye düşünenlerin, alttan alırım, üstten satarım, alsatçıların pusuya yattığı dönemdir. Burada keskin hareketler olur. Bunu bakın 9 gün önce de belirtmiştim. Keskin hareketlerde psikolojin sağlam değilse hisseden bir anda elinden kaybolabilir lotların.
Portföyünde çimbeton olan ve maliyeti gerilerde olan 2000 lira, 1000 liranın altında olan arkadaşlarımız ve hisseye güvenen arkadaşlarımız, bu sizi ilgilendiriyor. Ne yapacağız? Madde madde sayacağım arkadaşlar. 1. Artık çimbetonu unutun.
Evet arkadaşlar, çimbetonu unutun. Unutun demekten kastım şu. Portföyünüzde böyle bir hisse yok. Çünkü varlığını bildiğiniz zaman artışlarda, azalışlarda eliniz rahat durmaz. Unutun demekten kastım bu.
Sizin çimbeton diye bir hisseniz yok. Yok. 2. Çimbeton formunda yazmayın. Okumayın.
Bu forumlarda yazmayın, okumayın derken size birçok güzel mesajlarla gelecekler. Bakın bunu yarından itibaren de göreceksiniz. İşte şurada desteği var, şurada direnci var, şöyle yapacak, böyle yapacak. Bakın şurada çıkık, ben sattım, şu kadar kar ettim, alttan aldım, şöyle yaptım, böyle yaptım. İşte o başka bir YouTuber'a gireceksiniz, teknik paylaşacak, analiz paylaşacak, aşırı alım diyecek, spek hisse diyecek, işte Fibo koyacak, buradan diyecek, düşecek diyecek, ben diyecek 12-13 indikatörle çalışıyorum diyecek. Şeytan güzel sözlerle gelir. İnsanın kafasını güzel sözlerle karıştırır. Düşünebiliyor musunuz? Şeytan güzel sözlerle yaklaşır insana. Gerekiyorsa okuma kardeşim, etkileniyorsun. O zaman da söyledim.
Orayı girmeyin, gerekiyorsa etkilenmeyin. Olası sert hareketlerde psikolojinizi kontrol edeceksiniz.
3. Maliyet arttırmayın.
Evet dostlar, bu konu çok önemli. <clears throat> Şimdi bazı dostlarım diyor ki ya elimde boşta para var, Çimbeton buradan alayım mı? Maliyetim 2000'in altında. Kardeşim arttırma maliyeti. Ben hisseye güvenmediğimden değil, sana güvenmiyorum ben. Maliyetini yukarı çekip aşırı bir hafif geri çekilmede eyvah deyip butona basarsın. Gerek yok. Kısmetin neyse sonuna gideceksin.
Bakın maliyet arttırmayın. 4. Alsat olayı kesinlikle artık bitmiştir.
Zaten alsata hiçbir zaman biz şey yapmadık.
5. Bu hisse 4590 kanalına geçinceye kadar aktif hiçbir şekilde hisseyle uğraşmayacaksınız. O zaman gelince ben anlatacağım zaten.
Evet arkadaşlar, burada da bahsediyorum. Kuluçkaya yatırma dönemi 4590'ın üzerinde kalıp 4500'ün 4600'ün üzerinde. Bunlar da 50-100 lira oynama olabilir ha, onu söyleyeyim. Kalıp teyidimizi aldıktan sonra bu dönemi bitireceğiz. Şimdi bunları niye anlatıyorum size? Bakın dostlar. Şimdi yarın seans açılışı var. Şimdi aşırı alım bölgesindeyiz. Önümüzde bir şey olmadığını söyledim. Direnç mirenç olmadığını söyledim. Yarın hareketli bir seansın bizi bekleyeceğini biliyorum. Şubat ayının verimliliğini anlattım. Şimdi yarın boş frenin sert hareketleri olacak. Yukarı doğru gidecek, tavana kilitleyecek, tavan bozacak, sonra satışlar gelecek. İşte boş fren bize yansıdı, satışlar falan, bunları geçin. Ben iki senaryodan bahsettim. Tahtacı ayı ikiye bölüp 15 gün alım, 15 gün baskı ama en sonunda aylık mumu yeşil yapıyor. Biz 15 günü bitirdik. Neyle bitirdik? Alımı. Yarın tahtacı eğer baskılama yöntemine devam edecek ise demek ki tahtacı bu viteste tırmanmaya devam edecek. Bunda bir sorun yok. Biz kabulüz uzun vadeciler. Ama vites arttıracaksa o zaman ne diyecek tahtacı? Benim o kadar zamanım yok. Hisse toplu. Ben vuruyorum kardeşim. Vitesi yükseltiyorum. O da bizim için iyi.
Veya tavan çekmezse kar satışları gelir. Bu saatten sonra
Gelmedi mi? Gelmedi mi? 3180'den sonra hemen ne dediler? 3000'in altına gelecek. Böyle olacak, şöyle olacak.
girecekler. Bakın 3000 hissede artık biz temelin içinde gittik. Çok geride kaldık.
Evet. Bu da önemli bir konu. Maliyetinden uzak olan arkadaşlar. Özellikle size diyorum. Artık yani birçok şeyi badireleri atlattık. Artık bu saatten sonra önümüze bakacağız.
Hissenin tepesinde kimler varsa artık onlar uğraşacak.
Bütün enerjimizi buna harcamayacağız. Elinde sadece Çimbeton portföyünde olan dostlarım var. Onlar benden haber bekliyor. Onlara bizzat söylüyorum bunu. Kapat kardeş ekranı. İşine bak. Çocuğunla vakit geçir. Kendine güvenemiyorsan hisseye blokaj koy. Sormuş yorumlarda blokaj koymamızın bir faydası olur mu? Olmaz. Ha sen kendine güvenmiyorsan hisseye blok... Daha da mı güvenemiyorsun? Daha da mı güvenemiyorsun? Erkek arkadaşlar yengelerden yardım isteyin. Bayanlar da kocalarından yardım istesin. Ayıp değil bu.
Evet, isteyin arkadaşlar. Deyin bana sattırmayın. Şöyle hedefim olsun, böyle hedefim olsun. Bunlar ayıp şeyler değil. Kendinizi kontrol etmek için mekanizma geliştirin.
Arkadaşlarım var. Bakın. 6 katı şu anda.
Yani bu videoyu dinlerseniz bu dönem hala devam ediyor. Bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Kuluçkaya yatırma dönemimiz hala devam ediyor arkadaşlar. 9 gün olmuş. Öyle hani bazıları diyor ya işte 2 ay oldu 4600 hedefi verildi bilmem ne. 9 gün videom orada. Bu dönem böyle bir dönem. Sert hareketler olur. Etkilenmeyin. Düşmeyin. Yarın bir gün efendime söyleyeyim işte bize şuradan da sattırmadın demeyin. Eğer seni kurtarıyorsa başımla beraber. Bakın 510 abonemiz olmuş burada. Güzel. 510 abone. Artıyor abone sayımız. Oğlum diyor ki abonem var da baba diyor like atmıyorlar diyor. Like. İzliyorlar diyor. 20 like 30 like diyor. Bakalım. Soru varsa sorularınıza bakayım. Ferhat Özalp bir saat önce. Abdullah Şimşek Allah razı olsun abi sağ ol kardeşim. Seval teşekkür ederiz. Emeğine sağ ol Seval Hanım. Vehabiye sağ ol kardeşim. Üstad yüreğine sağlık. Emeğine sağlık hocam. Sağ ol İbrahim'im. Sumaş Alkar Kalkınma Bankası hedefler. Kalkınma yok şu an portföyde. Onu bir 3-4 günde bir %35, %40 alınacak dipte dedik. Alındı. Bundan sonraki yatırımcısı kendi kararını kendi verecek. İlerleyen dönemlerde kötü bir hisse değil. Zarar ettirmez. Sumaş hedeflerimiz rezerv hissemiz. 300'den dönecek dedik. Döndü. 195'lerden beri. Sumaş iyi gidecek yani. Onun bir dönemi olacak kuluçkaya yatırma. Daha değil. Alkar hareketlenme başlayacak dedik. 1280 1290 ne? Şükür 1500'ün üzerine çıktı. O da çok kısa bir sürede. O da tırmanma işine başlayacak inşallah. 2000 üzerine yeterli gücü bulursa 1500'ün üzerinde kalıp İyi yani, hedefi iyi. Söyleyeceğiz ilerleyen dönemlerde. Nezire sağ ol. Binho Holding hissesi hakkında. Bu yeni bir halka arzdı değil mi? Bin Yatırım Holding diye hatırlıyorum. Yani Nezire o çok primlendi. Hatırladığım kadarıyla. Kar satışları gelecek, normaldir yani. Maliyetini bilmiyorum. Keşke maliyetini söyleseydin, ona göre sana bir şey söylerdim. Primli. Primli bir hisse. Enerji falan işlerine giriyorlar anladığım kadarıyla. Yenilenebilir enerji olabilir. Yani çok fazla hakim değilim hisseye. Ama yeni halka arzlarda bir yıl beklemeyi her zaman tavsiye ediyorum Nezire. Bir kar satışı gelebilir ondan yani. Kar satışları var onun. Bakarız, sorarız. Arkadaşlar şimdi benim bir <clears throat> hani siz buradan hisse soruyorsunuz ya. Onu açıklayacağım ileride nasıl olacağını da. Emine sağ ol. Doğukan'ım Allah razı olsun. Zübeyde sağ ol kardeşim. Murat da sormuş Bino'yu. Halka arzdan beri çıkamadım. Hatta arz sonrası düşüşte yine topladım. Uzun vadeciysen bilmem Murat ama halka arz hisselerine ben hep bir yıl izlenmeli derim. Ama soracağım o hisseyi. Ama dediğim gibi bir kar satışı 7 bir kar satışı var onun ya. Bir kar satışı var. Sağ ol kardeşim Murat'ım. Sağ ol, Allah razı olsun Murat. Diyorum. Sağ olasın Uğur kardeşim. Güzel dileklerin için. Borsa oynanmaz, beklenir. Tabii yatırımcıysan öyle. Borsa oynanmaz. Borsa bir oyun değildir. Yatırımdır. Doğru, haklısın. Fatih, Fatih. Sabırsızlanma Fatih. İyi gidiyoruz. Ercan abim sağ ol. Rıdvan kardeşim her zaman iyi dileklerini biliyorum. Allah razı olsun. Yasin değil mi? YSN diye geçiyor. Doğrudur. Sağ ol kardeşim. Behabi sağ olasın. Sağ olasın. User MF. Abi son yorumun beni çok gülümsetti. Neymiş o ya? <laughs> Kasa kontrol sende. Paylaş bence ya. Yani gizli yapma. Onu da aşılarsın belki, o da başlar. Ama bayan yatırımcı iyidir arkadaşlar. Özellikle altından biliyorum bayanları. Keşke bayan arkadaşlar daha çok borsaya yapsa. Onlar daha erkeklere nazaran sabır ve metanet işini iyi yapıyorlar.
Redder. Redder bilmiyorum ama bir araba falan işi vardı onun, evet. Daha önce hatırladım, bir araba falan, elektrikli araba işi vardı. Bakalım. Tempol beklemem. Afiyet olsun Ramazan. Sağ ol Musti. Biliyorum Zübeyde. Osmaniye. Osmaniye'deydim ben de hafta sonu. Cenazeden oraya geçtik kaynananın yanına. Yollarınız çok kötü ya. Niye bu yollar bu kadar kötü? İçeride özellikle Rahim Hatun tarafı, istasyon tarafı çok kötü. Dobur bakarız. Ehli sünnet sağ ol. Sen. O zamanı gelince söyleyeceğim yani minimum bir yıl dedik biz. Önce bir fiyat, sonra bir tarih. Onlardan hangisi erken olursa ona göre vereceğiz. Ercan sağ ol abi. Teşekkür ederim İbrahim. Sağ olun. Günaydın kral, günaydın Özkan. Günaydın. Rıdvan'ım sağ ol, güzel niyetlerin. Kalbini seveyim senin. Sağ ol Metin Er. Bunu çok soruyorsunuz. Bakın ben 3000'den girmeyin demedim arkadaşlar. 3100 az önce de anlattım. Yani çimbetona her seviyeden girilir bana sorarsanız ama uzuncuysan, sanırım uzunuz diyorsan sıkıntı yok. Sağ ol Ümidim. Buradan ötesini de zaten cevaplamıştık arkadaşlar. Şu hisse soran arkadaşlara şöyle bir şey söyleyeyim şimdi. Bakın arkadaşlar, benim bir ilk projemde 3 arkadaş vardı. Ve biz 2 tane de onlar, bakın bu 3 üniversite öğrencisi. <clears throat> Zehir gibi gençlerimiz. Bunların robotları vardı. Robot yazılımları vardı. İşte belirli indikatörlerle çalışan ve devamlı bunların kontrolünde olan, bize devamlı bilgi sağlayan arkadaşlarımızdı. Ve bu üç arkadaştan biz çok faydalandık. Kendileri Mahşer'in 3 adlı projesinde görev aldılardı. Şimdi bu arkadaş sayısını ben 8'e çıkarttım. 8 kişi var. Ve yaklaşık 6 tane mi? 7 tane tabii. 7 adet robot üzerinden 14 indikatörle bunlar çalışmalarına devam ediyorlar. Bu hani bize gelen hisseler dibe girdi, işte buradan girilir, kalkınma, alkar, sumaş, işte gübre. Gübreye gerçi giremedik ama sağ olsunlar 200'ün üzeri dediler.
Bunların çalışmalarını günlük yaparlar, bana atarlar. Ben değerlendiririm. Kendim de manuel çalışırım. Uygun gördüğümü sizle paylaşıyorum. Şimdi siz bana hisse sorduğunuz zaman ben elimden geldiği kadar buradan yine söylemeye çalışıyorum ama o hisseleri oraya monte edip en az bir yıllık verilerini girip ona göre bir çalışma yapmamız gerekiyor. O yüzden diyorum oraya bir sorayım, oradan dönsün diye. Baksın zaten 500'ün üzerindeki hisse her gün taranıyor. İşte endeks nereye gider? Şuraya giderse hangi hisse geride kalır? Bunların hepsi geliyor. Hani siz bazen bana diyordunuz ya, abi nasıl biliyorsun Çimbeton'da? Ya hak diyorsun, 3 dakika 2 dakika sonra diyorsun, saat veriyorsun, hisse kalkıyor falan. Arkadaşlar ben de oradan destek alıyorum şimdi. Arkadaşlarımızdan. Sağ olsunlar. Bunlar öğrenci arkadaşlarımız. Ekip geniş. Grup olayına gelince, grup olayında zaten bir şey yok. Bu arkadaşlarımla da bir diyalog içerisindeyiz. Onu bugün yarın halledeceğim. Bu cenazeden dolayı biraz şey oldu. Bir şekil yapacağım. Sorun başka. Yani sizin oraya monte edilmeniz değil. Oradaki arkadaşların görüşü falan da değil. Onlar anlaştık bir şekil. Sorun biraz daha detaycı bir inceleme lazım. Dediğim gibi arkadaşlar, yani burada ben size 2-2,5 milyon küçük yatırımcı girmiş son 2-3 ayda. Kalkıp burada o teknikleri de atmam ben. Çünkü aracı kurumdan çekiliyor bazıları robotlar sayesinde. Zaten şimdi birçok yazılımcılar özellikle bu robot işi şu anda Türkiye'de çok. Aslında bunu nerede kullanıyorlar? Daha çok coin işinde kullanıyorlar. Coin işinde kullanıyorlar. Biz bir şekilde bunu hisse senedine adapte ediyoruz. Tabii ki manuel anlık müdahaleler yapılıyor. Yani illa oranın verdiği bilgi ha doğru falan değil. Geçen yıl biz çok faydalandık. Ama yine bunun atıyorum %100 başarıda bize sadece %35'i işimize yaradı bunun. Yani oradan gelen bilgilerin %35'i. Geriye kalan %65'i tamamen tecrübe. Bakın. Tamamen tecrübe. Orası bazen bize ters bir bilgi gönderdiğinde hemen geçmiş tecrübeler, kara kaplı defteri açıp orayla hemen karşılaştırıp ha bak bu böyle olmuştu. Ha, burada millet düşecek o zaman. Robotlar da düşerse sen ters oynayacaksın. Anladınız mı? Yani illa her şey o robotlarla değil, o programlarla değil, o teknik analizle değil. Bazen zaten Türkiye'de yatırım yapan büyük yatırımcıların çoğu bunları kullandığı için zaten bunu kullanan herkes borsada zengin olur, kazanır eğer bunların dediği bilgiler doğruysa. Olmaz. Biz kendimizce onu mutfak ekibinden çalıştırıp son şeklini verebiliyoruz. Bazen onlara ters hareket söyleyebiliyorum.
O yüzden hani bu hisse sorduğunuz zaman oraya bir dönüp sorduruyoruz, arkadaşlara yazıyoruz. Onlar da bize yorumlarını getiriyor. Ha, şu ana kadar çok şükür kalkınmada yanılmadılar. Vade verdiler. 30-35 dediler. 40 küsür yaptı. Alkar'ı söylediler. Bak Alkar 1200 küsürden 1500'ün önüne çıktı çok kısa bir sürede. Sumaş yakalandı o şekil. Erbosan 250 vurgusu yapıyorlardı. Çok kısa sürede denecek. Bak 250 o da geçti. Yani altı boş şey değil bu anlattıklarım. Ona göre siz de pozisyondan alacaksınız. Tabii ilerleyen günlerde daha detay vereceğim. Ne gibi çalışmaların yapıldığı, nasıl oldu. Yani hani tek Kurtuluş inceliyor değil. Ben tek incelemiyorum bunu. O ekip inceliyor. O ekibi bir şekilde kontrol edip organizasyonu yapıp sağ olsunlar. Ama en son kararı ben veriyorum. Bazen hayır kardeşim gerek yok diyorum. Mesela o gün gübreyi bana 135, 145, 150 ısrarla önerdiler. Söyledi arkadaşlar. Ama ben yok dedim. 200'ün üzeri diye. Özellikle kısa sürede dediler. Bütün indikatörler al diyor abi dediler. Yapmadık. Çünkü yüksek risk içeriyordu. Ha ben gübrenin tarihini bildiğim için, borsanın ilk şirketlerinden biri olduğu için olabilirdi ama pozisyon açamadım bir de. Olmaz dedik. Sakin. Bütün kağıtlarımız iyi gidiyor. Yarın hareketli bir seans. Bakın boş fren. Oradan gelen son rapor ne bana? Ben size anlatayım boş freni. Diyorlar ki alımlar olacak. 6, 7, 8 belki tavanlar görülecek. Ama özellikle belirli bir noktadan sonra satışlar gelmeye başlayacak. Ha, tersini yapar mı? Yapar. İlk kafadan koyup satışları. Yani sonuçta satışlar gelecek. Buradan tabii maliyeti çok aşağıda olanlar için sorun değil bu. Ama buradan atlayayım boş frenden %5 alayım. Yarın da tavan olur. Bölünene kadar tavan gider bilmem ne. Sakın. Çimbeton'u etkiler mi? İlk başta etkiler. Etkiler. Ama Çimbeton'un iki senaryosu var. Onlardan birini yarın bize pasajlayacak. Olumluyuz. Şu 3500'ün üzerine bir çıkalım. Artık şu tırmanışa geçelim. 9 gün olmuş kuluçkalama dönemi başlayalı. Ben size minimum 1-2 ay demiştim. Mart'ın ilk haftasına kadar. En azından benim öngörüm o. Oraya kadar bir devam etsin bakalım. İlerleyen günlerde de daha detaylı şeyler konuşacağız. Kendinize çok dikkat edin. İyi geceler. Seansınız güzel olsun. Yarın umarım her şey güzel olur.